Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karaca X on Slim süpürgenin çekmeme sorunu ile ilgili bir video çekeceğim. Böyle bir süpürge almıştık Kasım ayı indirimlerinde. Bayağı da fiyat performans ürünüydü. bin altı yüz küsür liraya almıştım. Yani süpürge temizken güzel ama çok çabuk kirleniyor ve çok çabuk çekimi düşüyor. Hatta bununla ilgili çokça e, internette bilgi gördüm. Bilgi de değil daha doğrusu. Süpürgesinin bozulduğunu sanan insanlar var. Yani bu öyle bir şey değil. Bunu tamamen düzgünce temizlerseniz ilk günkü performansına ulaşıyor. Yani bu bir arıza değil. Neyse, öncelikle başlayalım. Süpürgemizin en önce şu pilini söküyoruz. Direkt pili çıkarıyoruz hiçbir işlem yapmadan. Daha sonra bakın şurada kilit işaretleri var. Şuradan tutup şuraya doğru çeviriyoruz. Yani bu tarafa çeviriyoruz süpürgemizin toz haznesini. Biraz sert çevirdik. Ve şurada bir filtremiz var. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Şuradaki düğmeye basıyoruz. Ben de çıkaramadım. Şuradaki düğmeye şöyle itliyoruz ve bunu yukarı çekiyoruz. Şu şekil. Daha sonra filtremizi alıyoruz. Bu HEPA filtre sanırım, ona benzer bir şey. Ee, üzerinde yıkanabileceğine dair bir ibare yer almıyor. Zaten kağıt gibi. Ya bazı HEPA filtreler yıkanıyor, bazıları yıkanmıyor. Bunun olayı şu. Bunu ışığa tuttuğunuz zaman ışığı görmeniz gerekiyor şu aralıklardan. Eğer göremiyorsanız tıkanmıştır. Şöyle göstereyim. Bakın mesela şu aralar dolmuş. Şurayı görebiliyorsunuz. Şurayı görebiliyorsunuz. Bunları bir fırça yardımıyla temizlememiz gerekiyor. Aynen bu şekilde çıkmadı. Bunları fırça yardımıyla temizleyeceğiz. Ve çekmemesinin ikinci en önemli sorunu da şuradaki filtre. Bu filtre çok çabuk tıkanıyor. Tıkandığı zaman da çekim gücüne çok fazla etki ediyor. Bakın görüyorsunuz zaten leş gibi olmuş. Bu filtre yıkanabilir. Çamaşır makinesine de atabilirsiniz. Biz atıyoruz, bir sıkıntısı olmuyor. Bakın daha sadece elimle yaptım. Çıkan tozu görüyorsunuz. Bu kafayla bir işimiz yok artık. Sadece tozunu alacağız. Bunun bunu kaldırabiliriz.
Yani süpürgemizin üç tane aslında e, temizlememesiyle ilgili sıkıntısı var. Birincisi bu filtre, ikincisi bu, en önemlisi bu. Ben en çok bunu dolduğunda çekmediğine şahit oldum ve şu an bayağı dolu. Bunu direkt yıkamamız gerekiyor. Ve yıkadıktan sonra iyice kurutun. Yani nemli kalmasın, içinde hiçbir ıslaklık kalmasın. Eğer kalırsa direkt motora gider. Ve daha sonra şunu sökmemiz gerekiyor. Bu da biraz zor sökülüyor. Bakın nasıl anlatayım. Saat yönüne doğru çeviriyorum bunu. Bu tarafa. Bu tarafa. Tuttum bunu sıkıca. Islaksa çeviremezsiniz. Kuru olması gerekiyor. Tuttum. Bu tarafa çevirdim ve çıkarttım. Yani bakın bütün gözenekler tıkanmış zaten şu an. Ee, havayı zaten buradan çekiyor. Bu süzgeçlerden çekiyor. Yani şu an bundan nasıl bir performans bekleyebilirsiniz. Bu basit. Bunu suyun altına tutun. Güzelce kurutun. Silin. Tamamdır. Toz haznemiz de aynı şekilde. Ya bunu yıkayabilirsiniz diyeceğim ama bunun burada e, elektrik akımı sağlayan şeyi var, delikleri var. Buralardan fırçasına elektrik gidiyor. Yani bunu bilmiyorum, eğer burayı iyice kurutabilirseniz ya da su değdirmezseniz yıkayın. Ama kendime güvenmiyorum derseniz hiç bulaşmayın. Paslanır, korozyona uğrar, oksitlenir. Ya bunu da nemli bir bezle düzgünce silebilirsiniz. Bunda da işimiz kalmadı. Bizim süpürgemizin çekmemesini etki eden üç tane şey var. Biri bu, biri bu, biri de bu. Bunları tamamen temizlediğiniz zaman süpürgeniz ilk günkü performansına ulaşması gerekiyor. Ulaşmazsa o zaman gerçekten yetkili servislik bir sıkıntısı vardır. Ve gelelim fırçaya. Fırçamız da bu şekilde. Çok güzel saç topluyor. Bunu da sürekli temizlememiz gerekiyor. Şurada bir kilidi var bunun. Bunu diğer tarafa çevirirsek boşa çıkıyor. Böyle kaldırıyoruz çevirdikten sonra. Şuradan tutup şöyle çektiğimiz zaman, bir daha göstereyim isterseniz. Bakın buradan tutuyoruz. Buradan olur, buradan olur. Tutabileceğiniz bir yerden zaten şöyle çekseniz direkt geliyor.
Buna da kesinlikle su bulaştırmıyoruz. Bunun motoru var içinde, ucunu döndüren ve şurada ışıklarının falan e, elektrik tesisatı var. Ben bunun için ne yapıyorum? Falçatamı alıyorum. Şurada bakın bir yol var. Netli mi? Evet, netli. Şu yoldan çok bastırmadan, üründe çizmeden şöyle şu şekilde çiziyorum. Başka da bir, yani benim bildiğim yolu yok bunları temizlemenin. Daha sonra bunları bu şekilde elle topluyoruz. Ya bu kullanma durumunuza göre değişir. Biz bunu çok kullanmıyoruz. Çok nadir ufak tefek şeyler için genelde robot süpürgeyi kullanıyoruz her şey için. Yani ayda bir, iki ayda bir. Şu an aldığımdan beri ikinciye temizliyorum bunu. Ama her gün düzenli kullanıyorsanız, bilmiyorum, ben çok çabuk dolduğuna şahit oldum filtrelerin. Neredeyse haftada bir, on günde bir temizlemeniz gerekmekte olabilir. Bakın bu da neredeyse tamamlandı. Anlatabileceklerim bu kadar. Söktüğüm sırayla geri toplarsanız hiçbir sıkıntınız olmaz. Sadece ıslattığınız şeylerin tamamen kurumasına çok dikkat edin. Tamamen kurumazsa sıkıntı oluyor. Söyleyebileceklerim bu kadar. Sorularınız varsa cevaplayabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.